Rakip futbolcuların hepsini dövdüler. Bir de üzerine bıçak çektiler.
Yeşil sahada yine futbol sustu, holigan terörü esti. Bıçaklar çekildi, futbolcular tekme tokat dövüldü. Olaylar Spor Toto ikinci Lig'de mücadele eden Fatih Karagümrük'le Kocaeli Birlik Spor maçından hafta sonu oynanan maç iki iki beraberlikle sonuçlandı. Maçın bitmesiyle Karagümrük Spor taraftarları, daha doğrusu holiganlar sahaya girdi. Hedeflerinde Kocaeli Birlik Spor futbolcuları vardı. Yakaladıkları futbolcuyu tekme tokat dövdüler. Araya giren kulüp yöneticilerini de darp ettiler. Görüntülerde yok ama o kargaşada Kocaeli Birlik Spor oyuncusu Necdet Kaba'ya bıçak çekildi. Neyse ki yara almadan kurtuldu.
Amına kodumunun Kanal D'si.
Geldi, holiganlara müdahale etti. Kocaeli Birlik Spor kafilesi soyunma odasına alındı. İki saat boyunca orada mahsur kaldılar. Rakip takım polis araçlarına bindirildi. Ancak Fatih Karagümrük Spor taraftarları gitmemişti. Saha dışında bekliyorlardı. Ellerine ne geçirdilerse futbolcuların üzerine attılar. Tehditler savurdular. O anlarda hemen yanlarında Spor Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler vardı. Uzunca bir süre izlediler, sonra araya girdiler. Taraftarları uzaklaştırdılar. Neyse ki Birlik Spor futbolcuları ve yöneticileri polis aracıyla saha götürüldü.
Burası Karagümrük oğlum, çıkamazsınız lan amına kodumun oğulları.
Şimdi bir